Merhaba sevgili aslanlar. Özel yaşamınızda rahatlama isteğiniz öne çıkabilir. Sizi sıkan konuları çözmek için kararlılık göstermeniz mümkün. Bununla ilgili olarak yakın çevrenizden de destek alabilirsiniz. Bugün sekiz Ağustos iki bin on dört Cuma, Venüs günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay sabah erken saatlerde Plüton'la kavuşacak. Duygusal yoğunluk ve baskı hissedebiliriz. Günlük işler ve sorumluluklar konusunda daha kararlı ve hırslı davranmamız mümkün. Öğleden sonra etkinleşecek Ay-Uranüs kare açısı huzursuzluk ve gerginlik yaratabilir. Ancak Ay aynı zamanda Akrep Burcu'ndaki Satürn'le uyumlu açı yapacak. Çevremizdeki otorite sahibi olgun kişilerden gerekli yardımları da alabiliriz. Bugün Aslan Burcu'nda ilerleyen Güneş ve Merkür birleşecek. Koç burcundaki Uranüs ise Güneş ve Merkür'le üçgen açı yapacak. Kendimizi ifade etme ihtiyacı öne çıkarken çok yaratıcı ve ilginç fikirler bulunabilir. Bugün kendi isteklerimiz ve düşüncelerimiz üzerinde çok ısrarcı olabiliriz. Olaylara objektif bakmamız zorlaşabilir.